Memelilerle ilgili olarak verilen giritte doğru bilgileri içeren kutucuklar taranacak olursa aşağıdaki şekillerden hangisi elde edilir şeklinde soru. Ve sırasıyla kutucuklardaki bilgileri değerlendirelim. Dış yüzeyleri tüylerle kaplıdır. Yanlış, çünkü tüylerle kaplı olan kuşlardır. Dolayısıyla bu bölümü taramıyoruz. Ee, diğer bir özellik, tamamında iç döllenme görülür. Evet, memelilerin tamamında iç döllenme görülür. Dolayısıyla bu bölümü tarıyoruz. E, tamamında yavru bakımı görülür. Evet, memelilerin tamamında yavru bakımı görülür ve memelilere has bir özelliktir. Dolayısıyla onu da tarıyoruz. Kara ortamına uyum sağlamıştır. E, memeliler akciğer solunumu yaparlar. E, suda yaşayan ve karada yaşayan türleri de vardır. Fakat kara ortamına uyum sağlamışlardır. Dolayısıyla bu bilgi doğru olur. Evet, bu bölümde tarıyoruz. Şeklimiz A şıkkındaki şekle benzediği için cevabımız da A şıkkı olur. Mantarlarla virüsler bir iki üç özelliklerinden hangilerine ortak olarak sahiptir şeklinde sorulmuştur. Birincisi neslin devamını sağlama. Evet, mantarlar da virüsler de neslin devamını sağlarlar. E, çünkü çoğalabilirler. Dolayısıyla bu bilgi e, ortaktır. İkincisi parazit yaşama. Mantarların bazısı, evet bazı mantarlar e, parazittir. E, virüslerin tamamı mecburi e, hücre içi parazittir. E, dolayısıyla e, ortak olan bir özelliktir. Üçüncüsü metabolik enzimler sentezleme. Bu mantarlarda görülür. E, virüslerde metabolik enzim üretimi gerçekleşmez. Dolayısıyla ortak değildir. Bizden istenen ise mantarlarla virüslerin özelliklerinden hangileri ortaktır şeklinde sorulmuştur. bir ile iki ortak olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Omurgalı hayvanlar şubesine ait bazı canlı türleri şunlardır. bir, iki, üç, dört. Canlı türlerin gelişmişliklerine göre sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru yapılmıştır şeklinde soru. Evet, birincisi canlıya baktığımız zaman kertenkele bir sürüngendir. İkincisi köpek balığı bir balıktır. Üçüncüsü kirpi bir memeli canlıdır. Dördüncüsü penguen de bir kuştur. Gelişmişlik sıralaması ise en basit canlı balıktır omurgalılarda. Daha sonra iki yaşamlı, daha sonra ise sürüngen, kuş ve memeli şeklinde sıralama gerçekleşir. Buna göre balıklardan evet köpek balığı verildiği için iki, iki yaşamlı verilmemiştir. E, sürüngenlerden e, kertenkele yani bir, e, kuşlardan ise pengueni görüyoruz yani dört, e, memeli olarak da kirpi var, o da üçtür. Sıralama dolayısıyla iki, bir, e, dört, üç şeklinde olacak. Cevap da C şıkkı olur.
Virüslerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır şeklinde soru. Evet, bir tane virüs e, şekli çizelim. Bunlardan bakteriyofaj, yani bakterilerde çoğalan bir virüsü şu şekilde gösterebiliriz. Evet, bu virüs yapısına baktığımız zaman dışta bir protein kılıf e, ve içerisinde ise bir tane genom. Yani bakteriyofaj olduğu için bu D N A'dır. Ve burada bir e, kuyruk kısmı var. Kuyruk kısmında ise e, zar delici enzim var. Evet, buna göre değerlendirirsek e, A şıkkında protein kılıf ve yönetici molekülden oluşur. Doğru. E, B şıkkında prokaryot hücre yapısına sahip en ilkel canlıdır. Yanlış. E, çünkü hücresel yapı yoktur. Evet, hücresel yapı göstermez diyoruz. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olur. E, C kristalleşme özelliğine sahiptir. Evet, cansız ortamda kristalleşirler. Dolayısıyla bu da doğrudur. E, D'de bir çeşit D N A veya R N A yönetici moleküllere sahiptir. Evet, ya D N A'ları vardır ya da R N A yönetici moleküllerine sahiptir. Doğru. E'de yalnız canlı hücre içinde çoğalabilirler. Çünkü mecburi hücre içi parazittirler. Dolayısıyla bu da doğrudur. Hangisi yanlıştır diye sorulduğu için cevabımız B şıkkı olur. Kuş ve memelilerde bir iki üç özelliklerinden hangileri ortaktır şeklinde sorulmuştur. Birincisi yavru bakımı kuşlarda ve memelilerde görülür, ortaktır. İkincisi iç gelişme. İç gelişme memelilerin bazılarında, yani gagalı memeli hariç, evet, hariç görülür. E, kuşlarda ise dış gelişme görülür. Dolayısıyla ortak değildir. E, üçüncüsü sabit vücut sıcaklığı her ikisinde de ortaktır. Dolayısıyla bir ile üç kuş ve memelilerde ortak olduğundan dolayı cevabımız D şıkkı olur. Omurgalı hayvanlar şubesinde bir iki üç sınıfları yer alır. E, bu sınıfların bazı karakteristik özellikleri ise şunlardır. A, B, C. Buna göre omurgalı sınıfları ile A, B ve C'de verilen özelliklerin eşleştirilmesi seçeneklerden hangisinde doğru yapılmıştır şeklinde sorumuz. Evet, A özelliğine baktığımız zaman yuva yapımı ve kuluçkaya yatma kuşlarda görülür. Dolayısıyla iki diyoruz. B, yavru bakımında süt üretimi memelilerde görülür. Dolayısıyla da üçtür. C'de yalnız kıkırdaktan oluşmuş iskelete sahip olma. Evet, bazı balıklarda kıkırdaktan oluşmuş iskelete sahip e, özellik vardır. Dolayısıyla bu da balıklara ait özellik olduğu için bir diyoruz. Dolayısıyla bir C olacak, iki A olacak, üç de B olduğu için cevabımız E şıkkı olur. Memeliler sınıfında yer alan canlılarda görülen aşağıdaki özelliklerden hangisi diğer omurgalı hayvanlarda görülmez şeklinde sorulmuştur. Yani sadece memeliler sınıfında e, olacak bir özellikten bahsedilmektedir. Buna göre A şıkkında derilerinin kıllarla kaplı olması sadece memelilere ait bir özelliktir. Dolayısıyla cevabımız da A şıkkı olur.
Aşağıdaki hayvanlardan hangisi memeli değildir şeklinde sorumuz. Evet, A şıkkında kirpi bir memelidir. E, penguen bir kuştur. Dolayısıyla memeli değildir. Cevabımız da B şıkkı olur. Aşağıda verilenlerden hangisi memelileri diğer omurgalı hayvanlardan ayıran bir özelliktir şeklinde soru. A şıkkında kapalı dolaşım sistemi bulundurma. E, bu tüm omurgalılarda görülür. E, dolayısıyla sadece memelilerde görülmediği için e, eliyoruz. B'de ayrı eşeli canlılar olması. Evet, bu da tüm omurgalılarda görülür. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. E, C'de süt üretiminin gerçekleştirilmesi. E, süt üretimi sadece memelilerde görülür. Dolayısıyla e, bu doğru. E, D'de çift açıklıklı sindirim kanalının bulunması. E, sindirim kanalının iki açıklı olması tüm omurgalılardadır. E, omurga içinde sinir şeridinin bulunması yine bu da tüm omurgalılarda görülen bir özelliktir. Dolayısıyla bizden istenen ise sadece memelilerde görülen özellik bizden istendiği için cevabımız da C şıkkı olur. Kuş ve memelilerde bir iki üç özelliklerinden hangileri ortaktır şeklinde sorumuz. Birincisi tüy bulundurma, bu kuşlarda görülen bir özelliktir. Dolayısıyla ortak değildir. İkincisi iç döllenme ortaktır. Hem kuşlarda hem de memelilerde iç döllenme gerçekleşir. Daire içerisine alıyoruz. Üçüncüsü akciğer solunumu, kuş ve memelilerde akciğer solunumu görülür. Dolayısıyla ortaktır. E, onu da daire içerisine alıyoruz. Bizden istenen ise kuş ve memelilerde ortak olan özellikler istendiği için iki ile üç ortak olduğundan cevabımız da D şıkkı olur. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi sabit vücut sıcaklığına sahip değildir şeklinde sorulmuştur. Sabit vücut sıcaklığına sahip olan canlılar kuşlar ve memelilerdir. Evet, buna göre değerlendirirsek A şıkkında penguen kuştur. Dolayısıyla eliyoruz. Ayı bir memelidir. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Ceylan yine bir memelidir. Evet, onu da eleriz. Balina da bir memelidir. Evet, onu da eliyoruz. Timsah ise bir sürüngendir. E, sabit vücut sıcaklığına sahip değildir. Cevabımız da bundan dolayı D şıkkı olur. Canlıların sahip oldukları özellikler ait oldukları sınıflandırma basamağının belirlenmesini sağlar. Aşağıdaki özelliklerden hangisinin bilinmesi canlının ait olduğu sınıfın belirlenmesinde yeterli olmaz şeklinde sorulmuştur. Evet, A şıkkında dış yüzeylerinde yalnız keratin pul bulunması, bu sadece sürüngenlerde görülür. Dolayısıyla hangi sınıfa ait olduğunu belirlemede kullanılabilir. Dolayısıyla eliyoruz. B'de yavrularının doğumdan sonra sütle beslenmesi sadece memeli canlılarda görülür. Dolayısıyla bu da yine sınıfının hangi gruba ait olduğunu belirler. C'de ise üyelerin yüzgeç şeklinde farklılaşması balıklarda ve iki yaşamlarda görülür.
E, dolayısıyla e, hangi sınıfa ait olduğunu e, belirlemede yeterli olmaz. Eksi koyuyoruz. E, D'de e, vücutların dış yüzeylerinin tüylerle kaplı olması sadece kuşlarda görülür. E, dolayısıyla e, bu da yine belirlemede kullanılır. E'de dış yüzeylerinin kıllarla kaplı olması sadece memelere ait bir özelliktir. Evet, bu da yine hangi sınıfa ait olduğunu belirlemede yeterli olur. Bizden istenen ise özelliklerden hangisinin bilinmesi canlının ait olduğu sınıfın belirlenmesine yeterli olmaz şeklinde sorulmuştur. Cevabımız da C şıkkı olur.